Herkese Fatih'in Otomobilleri YouTube kanalından merhaba. Bugün yanımda size anlatmak istediğim şöyle küçük şirin bir otomobilimiz var. Ama mevzu Nissan Micra değil, mevzu bayandan otomobil satın alınır mı? Çok sevdiğim bir arkadaşımın otomobili. Kendisi gayet servis bakımlarına dikkat eden, gayet periyodik bakımlarını götürüp servisinde yaptıran, plakalığı kopsa bile servise götüren bir arkadaş. Bakalım ne olur ne biter, onlarla alakalı bayandan otomobil alınır mı sorusunun cevabını bulmak için elimden gelen her şeyi size anlatacağım. 2013-2017 yılları arasında üretilen bu otomobil K12 koduyla anılan Micra'nın 13 kodlu yani makyajlı versiyonu. Bir de yanı var böyle güzel. Şimdi bayandan otomobil alınır mı sorusundan önce bu aracın biraz da teknik verileriyle, teknik detaylarıyla başınızı şişireyim. Bu Micra'nın iki türlü versiyonu Türkiye'ye ithal edildi. Bunlardan bir tanesi çelik jantlı olan versiyonu, bir tanesi de bizimki gibi kapaklı olan versiyonu. Yani aslına bakarsanız bir tanesi donanımlı iken diğeri donanımsız versiyon diye söylenilebilir. Bu otomobilin 1.2 litrelik atmosferik benzinli motoru var. Bu motor 80 beygir güç üretiyor ve CVT şanzımanla da gücünü ön tekerleklere gönderiyor. Otomobilin CVT şanzımanı, işte ondan sonra içerideki detayları, motorunun sorunsuz olması, tasarımının biraz daha böyle nasıl söyleyeyim size yumuşak çizgilere sahip olması, yani yuvarlak detaylara sahip olması her zaman bayanlar tarafından daha önde tuttu bu otomobili. Şimdi CVT şanzımanlı otomobillerin ne kadar sorunsuz, hatta Japonların ne kadar sorunsuz olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ayrıca bu motor ekonomikliği de çok önde bir motor. Yani şöyle söyleyeyim mesela biz bu otomobille şehir içerisinde uzun süredir kullanmamıza rağmen 8 litrelik bir yakıt tüketim verisine erişemedik daha. 7-7,5 litre arasında gidip geliyor. Yani böyle bir yakıt tüketiminden sonra otomobilin sunduğu bakım maliyetleri, ondan sonra vergi maliyetleri de gayet düşük. Şimdi bizim otomobilimiz 2016 model. 2016 modellerin 1.2 litrelik motorlu hacimli olanların vergileri şimdiki günümüzdekilere göre biraz daha uygun oluyor. Biliyorsunuz her 3 senede bir onlarda bir değişiklik var. Oradan bir avantaj sunuyor zaten size. Bakım maliyeti açısından da kullanıcısına çok fazla yük olmuyor. Şu anda Nissan benim hatırladığım kadarınca periyodik bakımı 500-550 lira seviyelerinde yapıyor. Dışarıda herhangi bir servise götürseniz de aşağı yukarı gene vereceğiniz para aynı. Çünkü 500-550 lira gayet normal bir değer. Şimdi dışarıdaki Söyleyebileceğim şeylerden birkaç tanesinden bahsettim. Gelin bir de içindekilere bir bakalım. İçinden bir şeyler anlatayım size. Şimdi Micra'nın içine bindiğiniz zaman da dışarıdaki yuvarlak dediğimiz yumuşak tasarım detayları içeride de devam ediyor. Bu tasarım da otomobilin dışıyla içinin ne kadar birbirini tamamladığını gösteriyor. Şimdi bu bizdeki otomobil, bizdeki Micra donanım olarak çelik jantlı multimedya ekranlı olan versiyondan farklı. Yani onlar yok ama nasıl söyleyeyim size, işte bir park sensörümüz var, ABS frenimiz var, ESP'miz var, yol bilgisayarımız var, bize yolla ilgili tüm bilgileri rahatlıkla veren. Onun haricinde elektrikli aynalarımız var ki bu tarz otomobili kullanan özellikle bayan tüketiciler, bayan kullanıcılar için oldukça ideal. Çok fazla göz var. Mesela hemen göstereyim size. Hemen vites kolunun önünde iki bardaklık bir eşya gözü var. USB girişinin olduğu, iki torpidonun yer aldığı, bakın bir burada torpidosu var. Bir burada torpidosu var. Cepler var. Kapı kollarında cepler var kapılarda. Şöyle göstereyim hatta tekrardan. Ondan sonra vites kolunun arkasında bulunan el freninin yanında hemen bir detayımız var. Gösterge tablomuz bu şekilde. Yani otomobilin aslında kilometresi öyle çılgın bir kilometre değil ama burada bizi ilgilendiren şey bayandan bir otomobil satın alınır mı? Şimdi bu otomobili seçmemin de sebebi şu, çok yakınımızın otomobili ve bütün servis süreçlerine hakim olduğum bir otomobil olduğu için size bir bayandan, özellikle otomobiliyle ilgilenen birisinden bu tarz bir araç alındığında ne kadar kafanız rahat eder, ne kadar etmez, bunu rahat bir şekilde anlatabilmek istedim. Şimdi bu otomobili biz satın aldığımızda sene 2017 falandı sanırım ve 2016 model olarak satın aldık. O dönemde fiyatlar tabii ki bugünkü fiyatlara göre çok çok daha aşağıdalardı. Ben videoya başlamadan önce internet sitelerinde de biraz araştırdım. Acaba Micra'nın fiyatları nasıl, nedir, ne değildir diye. Micra'ların özellikle bizim kullandığımız 2013-2017 model yıllarına ait olan K13 kodlu Micra'nın ikinci elde başlangıç fiyatı 52-53 bin liradan başlıyor ve 60-65 bin liraya kadar olan arabaların hepsi ya ağır hasar kayıtlı ya da manuel ya da ikisinin birleşimi oluyor. Otomatik vitesli ve eli yüzü düzgün, işte bir iki parçası boya olan bir Micra, bizim videomuzdaki Micra'dan satın almak isterseniz de fiyatlar 80'e 90'a kadar çıkıyor. Gerçekten çok şaşırtıcı. Hani benim bu fiyatları telaffuz etmem bunları kabul ediyorum anlamına gelmiyor ama ne yazık ki şu anda fiyatlar bu şekilde, üzücü de olsa durum bu. Her neyse, biz otomobili aldığımızda 10.000 kilometre bile yoktu. Şu anda 60.000 kilometrelerde. Bütün bakımları serviste yapıldı. Hatta son bir bakımı sanırım servis dışında yapıldı.
Onun haricinde ufak bir iki kaza geçirdi. Bir iki parçası boyandı. Değişen hiçbir parçası yok. Ve bir kadından otomobil aldığınızda en önemli olan şey bakımlarını eksiksiz bir şekilde tam zamanında yaptırıyor olması. Şimdi bakımlarını eksiksiz ve tam olarak yaptırıyor demek 15.000 kilometrede bir periyodik bakımına sokması ve bununla ilgili de işte mesela bakım zamanı geldiğinde eyvah Fatih benim arabamda işte göstergede şöyle bir şey yandı veya herhangi bir lastik basınç sensöründen kaynaklı olan hata mevzusunda bile aman Fatih ne yapacağız şimdi, hemen bir yere götürmem lazım, servise götürmem lazım şeklinde tetikte olması bir kadının otomobilini güvenli bir şekilde kullanması anlamına geliyor ve çoğu kadın kullanıcı bu şekilde davranarak otomobilinin üzerinde elini tutmayı çok seviyor. En ufak bir plakalık kırılsa bile hemen servise götürüp plakalığını değiştirtiyor. Sallıyorum lastik patladığı zaman hemen servise gidiyor ve bunların hepsinin kayıtları da kendilerinde mevcut oluyor. Bu açıdan geçmişi bilinen ve bakımları eksiksiz zamanında yapılmış bir otomobil satın almış oluyorsunuz bayandan alırken. Şimdi bakımlarla alakalı bunlardan bahsettim size. Bir de kadın kullanıcılardan aldığınız otomobillerde çok anlamsız çizikler, anlamsız boyalar, anlamsız ezikler, anlamsız göçükler olabiliyor. Bunların da sebebi biraz daha erkek kullanıcılara göre dikkatsiz oluyorlar. Ben şimdi ineyim isterseniz göstereyim size bizim otomobilimizde ne tarz vuruklar, çizikler var. Hemen önden başlamak istiyorum ben buna. Burada mesela tamponumuzda ufak bir çatlak var, görmüşsünüzdür. Ondan sonra sol taraf komple çizik. İster istemez bunlar zaten İstanbul trafiğinde ben erkeğim diyen, ben bu işi biliyorum diyen sürücülerin de karşılaşabileceği durumlar oluyor. Onun haricinde kapıda ufak tefek böyle kapı açmalarından kaynaklı bazı bombeli pozisyonlar oluyor. Arkaya geçtiğimde ise şöyle gene ufak tefek çiziklerim, ondan sonra bazı rütüşlerim var ama genel hatlarla incelendiğinde otomobil gayet düzgün, gayet temiz. Yani mesela bir tane arkadaş takmış burada, çizmiş arabamızı komple. Gördüğünüz gibi buralarda. Şimdi bayan olarak kullanan bir kullanıcı varsa bu otomobili, direksiyonda, yani Micra'nın direksiyonu deri ve kullandığınız kozmetik ürüne göre direksiyondaki deride sürekli eliniz burayla temas ettiği için ister istemez bazı aşınmalar, bazı yıpranmalar olabiliyor. Bu yıpranmalar vites kolunda var mı?
Vites kolunda yok. Vites kolu gayet temiz. İçeriye baktığımızda açık renkli bir otomobilin iç mekanına göre gayet temiz olduğunu söyleyebilirim. Özellikle sert plastik olan kısımlardaki temizlik gayet güzel. Ben aracın sahibiyle yaşadığım çok basit bir anımı anlatmak istiyorum size. Ne kadar dikkat ettiğini o açıdan göstermek daha güzel olacaktır. Yaklaşık 1,5 sene önce falandı. Kış lastiği dönemi başlamıştı. İşte benim kış lastiği almam lazım mı? Ben kış lastiği alayım, kış lastiği almam lazım falan filan diye sürekli olarak bir sıkıntı içerisine girdi kendisi. Ama sonrasında dedim ki hani sen zaten kışın bu otomobili kullanacak mısın? Yok hayır dedi, ben kullanmayacağım dedi. O zaman dedik sana kış lastiği almamızın bir manası yok. Yani çünkü kullanmayacaksın arabayı. Ha, o zaman ben bir lastik alayım. Kendi arabasının lastikleri de o dönem inanılmaz iyi durumdaydı. Yani şöyle söyleyeyim. Çıkartmasaydık o dönem, değiştirmeseydik lastikleri, ki değiştirdik, 2 sene daha rahatlıkla kullanabilirdi. Yani bunları kadınların istemesinin en önemli sebebi kendilerini daha güvende hissetmeleri oluyor. Bu açıdan da gayet kafaları rahat oluyor. Biz de tabii ki her istediğine normal bir şekilde cevap verdik. Ve gayet de güzel, bakımlı bir otomobili mevcut. Hazır bu kadar Micra ile zaman geçirmişken, yani Micra'nın içindeyken Micra ile ilgili bir şeyler anlatmışken size birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Bu otomobil şehir içerisinde kullanımı oldukça kolay olan ve bundan kaynaklı olarak da bayan tüketiciler tarafından tercih edilen otomobillerin başında geliyor. Alan otomobilleri kullananlar bir bakın şöyle bir ilanlara. Dönüp bir baktığınızda otomobillerin kilometrelerinin gayet düşük olduğunu fark edeceksiniz. Gayet düşük olmasının sebebi de şu şekilde açıklayabilirim size bunu. Şehir içerisinde kullanılan bir otomobil olduğu için genellikle, o yüzden ister istemez daha az kilometrede bu otomobiller kullanılıyor ve bakımlarına dikkat edilmiş olunuyor aşağı yukarı. Açık söyleyeyim size, kadınlar bence erkeklerden daha dikkatli otomobil kullanan sürücüler. Biz erkeklerin daha iyi kullandığını düşündüğümüz için hep kadınların otomobil kullanmasına dikkat ediyoruz ve kadınların eksik olan yönlerini görüyoruz trafikteki. Ama siz dönüp bir erkeklere baktığınızda erkeklerin gerçekten daha kötü otomobil kullanan versiyonlarının trafikte olduğunu fark edeceksiniz. Bu yüzden ben kadından otomobil alınır mı, bayandan az kullanılmış, bayandan 3 parçası boyalı konusunda alınabilir, gönül rahatlığıyla alınabilir, servis bakımlarına bakılabilir ve ona göre hareket edilebilir tarzında kabul gören bir şekilde bu duruma yaklaşıyorum. Ama tabii ki alınmadan önce bütün bakımlarının, hatta servis olarak, hatta ekspertiz olarak bütün işlerinin yapılmasının her türlü alıcıya da satıcıya da kullanırken de satarken de faydası olacağı bir durum olur.
Bir de Micra'nın kronik sorunları var mı yok mu konusunda bir takım araştırmalar yaptım ve herhangi bir sıkıntıyla karşılaşan birisini pek görmedim diyebilirim. Bu açıdan Micra alınırken başınızı ağrıtmadan, hani bizim başımıza şu gelir bu gelir diye düşünmeden bu otomobili satın alabilirsiniz. Bu arada videonun sonuna doğru ben şuradan benzin kapağının ve ön kaputun açıldığını görebiliyorsunuz. Düğmeler orada. Motorla alakalı bir görüntü çekmedim, onu göstereyim size. Küçük motoru ne durumda? 1.2 litrelik 3 silindirli motor. Buradan da görüyorsunuz zaten 1, 2, 3. Bu şekilde gayet kutu gibi. Şimdi biraz anlattım arabanın dışını, içini, ne olduğunu, ne bittiğini. Biraz da kullanayım diyorum. Hani bir çıkalım, bir tur atalım. Hem yolu görün hem de nasıl gittiğini, içeride neler hissettirdiğini, hani var mı bir takırtı tukurtu, bunlarla alakalı birkaç şeyden bahsedeyim diyorum. Geçiyorum arabaya. Bir başlayalım. Hem de bu 1-2 motorun ne kadar çekiyor, ne kadar çekmiyor, böyle bir bizim millette bir algı var. Onu ortadan kaldırmış oluruz hem. Otomobili çalıştırdım. Son bakımı 60.000 kilometrede olmuştu. Gayet saat gibi çalışan bir motoru var. Çünkü severek takip ediyoruz bakım durumlarımızı. Şimdi kısa bir mesafem var, orada bir dolanayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. B segmenti ve 2016 model bir otomobil olduğu için ve bundan öncesinde daha yeni bir otomobile bindiyseniz aracın yol ve motor sesi yalıtımında bazı gariplikler, bazı eksiklikler hissetmeniz çok normal. Ama direksiyonun günümüzdeki otomobillere göre sert olması beni biraz üzüyor. Yani hidrolik bir direksiyon ama biraz daha yumuşak olabilir. Çünkü kendisi şehir içi bir otomobil. Yani şehrin içinde rahat hareket edebilmenizi sağlayan boyutlarda bir otomobil. Ama buna rağmen direksiyon biraz daha bana garip geliyor. 1.2 litrelik bir motoru var diye bahsetmiştim. Motorla alakalı görüntüleri de sizinle paylaşmıştım. Ancak bizim halkımızda hep şu algı var. Ulan 1.2 litrelik motor ne kadar gider, gider mi, bizim işimizi görür mü diye. Ya zaten şehir içinde sizin işinizi tam olarak görebiliyor diyebilirim. Bir de bunun üstüne ekonomik bir yakıt tüketim verisi sunduğu için diyorsunuz ki o maşallah çok iyiymiş. Yani arabanın gitmemesi veya performansının düşük olması sizi üzmüyor. Micra'nın boyutlarından da bahsedeyim size. 3.8 metreye yakın olan bir uzunluğu var. Ondan sonra 1.670 yani 1670 milimetre civarlarında bir genişliği var. Ve gene genişliğine yakın olan bir seviyede de yüksekliği var. Yüksekliğini tam olarak hatırlayamadım. Ama beni mesela en çok ilgilendiren konusu otomobilin aks mesafesi. Aks mesafesi 2450 milimetre.
Geçen haftalarda yayınladığım bir tane yeni Nissan Micra videom vardı. Konu da tümsekten geçmeyle alakalıydı. Mesela o videoda yeni Micra'nın diz mesafesinden, işte aks mesafesinden ne olduğundan bahsetmiştim. Yeni Micra'daki aks mesafesi bundan 50 mm daha fazla. Bu da içeride 5 santim ekstradan yaşam alanı sunuyor size. Bu otomobil yeniye göre biraz daha dar ama işinizi gayet rahat bir şekilde görüyor diyebilirim. Son olarak hepinize videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı, yararlı ve akılda kalıcı bir video olmuştur. Ben tekrardan zaman ayırdığınız ve izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Perfect. Perfect. Perfect.